Bu benim için derlenmiş. 2-0 mı helal lan? Oha! Yalnız var ya o çocuğa gelseymiş harbiden kalıcı hasar bırakırmış bak net söylüyorum. Öldürebilir bile yani. Uy bir de kafayı eğmiş direkt. Abla gülüyorsun вами, ama. Vurmaya gelmiş <laughs> galiba. E, direkt vurmaya abi. gelmiş ya. Çocuğun dünyadan haberi yok. ne oldu? Kordis hepsi bak balal oynuyor ya. İtar atmış, telif atmamış. Nasıl ya? Çekmezse kanal kapanacak mesaj attım beni falan engelledi. Oğlum ne yapıyorsun? Lamacun neydi kanalın adı? Leblebi Leblebi. Leblebi. <laughs> oğlum hayatımız hayatını mı karartacaksın bizim ekibin Nasıl satayım sen ne yapıyorsun ya? Al ihtarını geri manyak mısın nesin oğlum? Agresif yaparım. Agresife geçer bak. Agresife geçerim bak. <laughs> Yapma öyle şeyler. Yok. Yüpe agresife geçebilir. Hayır o ben ben ay ben, ben agresife gideceğim diye sormuştu o galiba. Kamerayı sağ köşeye al. Aa kamerayı unuttuk. Ha abonelikten falan çıkmayın oğlum. Dur adamın haberi yoktur ya belki. Sakin amına koyayım hemen. Abonelikten çıkalım. Dur bir adam duysa beni zaten çözer yapar. Linçlemeyin niye linçliyorsunuz? Oğlum, ya neden toksiksiniz? Durun. Pimi çekilmiş bomba gibi hepsi ya. Yani Yapmayın oğlum çocuğun haberi yoktur ya. Ne güzel içerik yapıyor adam. Böyle şeyleri ciddi almayın hemen. Dayı iyi karıştırıyorsun. Sen karıştırırken çocuğu unuttun ya. <laughs> Tombalak <Allah>. çocuğu. <çekiyor. gülüyor> Dayı tombaladayken <laughs> çocuğu unutmuş. Güzel müdahale. Güzel müdahale. <laughs> Son bakışı görüyor musun bak? <laughs> Nasıl sikiyim? Çarpacak mı bakışı? <laughs> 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 bak bak şu hala bakıyor. Adamın suratına odaklan. <Taki> Yara yedik bakışı bak. Evet evet o tam o bakış. Adamın gözleri yuvasından çıkmış oğlum. Video bozuldu. Oy! Az önce bir şey Oho! you're lucky. Millet alkışlıyor. o korkudan o. Helal olsun. Adam skin'le bile değil amına koyayım. Döndü vurdu devam ediyor. Ha yok sağa çek. O baba refleksleri. Affı yok. Bak bir saniyelik iş görüyor musun? Çocuğu niye komedinin üstünde bezliyor bu abi? Oğlum, Olum orası, orası şey, gelmedik. yok bebek şey değil de ona çevirmiş yani. Zaten gel, normalde o iş olanlar da öyle yüksek. Yüksekte yerde yapması daha mantıklı değil mi? Yok, ama? normalde o böyle işte bunun kadar değil de böyle bir 10 santim 20 santim daha kısasıdır. Set, çocuk bez değiştirme alanı, hatta yatak olur o bir şeyler olur böyle. Umursamadı dayı bu arada, <laughs> devam. Sen de biliyorsun oğlum. işte bazen kuruyoruz ayarlar. Aga be. Aga be abi. Oy. Yapma abla. Ezdi bence <laughs> bu arada göstermiyorlar. <laughs> Galiba ezdi. Oha çocuğa bak. Oy. <laughs> Oha. Anne mi telay var Ulan bir şey de olmazmış bu arada orada. Ama adamın atlaması seri. Adam voleybolcu ya. Nereden tanıdın Fulya abla? <laughs> <laughs> Top <Toplantın gülüyor> e, refleksi. Abi sen oradan yetişemezsin o çocuk düşerse ya. Oy helal lan. İşte Türkiye'de olsa abi düşmedi diye biri kendisi vurdu <laughs> ona salak salak hareketler yapmadı. Bu videonun sesi mi gitti ben mi kapattım? Belki telif yemiştir abi. ya bunlar da bir şey yok ya. Onları günde biz bunu 10 defa yaşıyoruz gün içinde lan. <laughs> Özellikle 61 plakalı değil mi? <laughs> evet. Ah siktir herif. Oha hiçbirine değmedi lan herif. Ya da görmüyoruz değdirdi ona. Hız, çeviklik, zeka hepsi bu şoförde var. Videoyu daha burada beklet daha. 10 dakika daha beklet. Video çatır çatır teliflenmiş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Saatler olsun kardeşim. Saatler olsun Eyvallah. Aaa. <laughs> boğazında kaldı lan. Ah canım benim be. Aa. Oh. Tamam tamam çıktı o çıktı. Neyi? oğlum neyi? Diğerleri de yere düşüyor amına koyayım. O yıkayamam ya. Mazluma döndü bir an. <laughs> ne korkmuştur var ya sahibi. O şeyi hatırlıyorum tayinde de böyle boğazına bir şey takıldığında ya da ne bileyim bir garip garip davranışlar sergilediğinde köpek sahipleri bilir. Hemen böyle yüreğine gelir şey heyecanı, korkusu. Bu nasıl bir araba peki? Bok gibi videoymuş.